Yazacağım inşallah. Hı. Kalem al. Fatma yün al. Ela lale al. Kalem al. Emel kalem al.
Yün al.
Al.
Ela.
Helvan'daki Urfa'ya gittim. Karaköprü'de yine şeyde ineceğim toplamada indim. Birisine dedim geç, birisine dedim oğlum. Dedim beni götürür müsün şeye yetmiş üç aya bindir beni. yetmiş yetmiş üçe bindirmiş. Git baba git. Gittim ta Karaköprü'de çıktım. Oğlum dedim, şoföre dedim sen beni nereye götürüyorsun? Teyze neresine gidiyor? Oğlum dedim diş hastanenin arkasına gidecektim. Niye beni buraya getirdin? E, teyze dedi sen böyle bilmişsin. E, oğlum yazma okumayayım. Sizin karısına da dedim inşallah öğrenirim. Aa, ben yetmiş üç ayı hep yazayım da köye gideyim de öğreneyim, bineyim arabaya. Yok, kaybolmam artık bundan sonra. yetmiş üç ayı da bilirim, yetmiş ikiyi de bilirim, elli ikiyi de bilirim. Oğlumun yanına gidiyorum. Biliyorum artık çok şükür. Neyi nedir diyor, sen neye, okula neyine gidiyor? Gitme okula, evinde otur. Çok mutluyum, nasıl? Çok iyidir. Yazmayı bilmezsem nasıl? Yolda kayboluyorum. Şimdi kaybolmam. Okurum. Otobüsün üstüne okurum, giderim. Şimdi, şimdi sanki daha iyi on beş yaşındayım, a, üniversite okuyorum. Sanki neyse okulu okuyorum. O kadar içimde hoş geliyor. Heves kaldı, dedim ben de hevesimi çıkarayım. <laughs> Şimdi zevkle hevesimi çıkaracağım.
Yazma kursumuza Fatma teyzemiz yetmiş iki yaşında iki ay önce başvuruda bulundu. Büyükşehir Belediye Başkanı böyle bir e, hizmet açmış, ben de gelip faydalanabilir miyim? Beni de alır mısın? E, bana göre ben gencim. Gencim, e, yani yaş, yaşım yetmiş iki olmasına rağmen ama ben gencim, ben öğrenirim. Biz de dedi ki sizin bu özgüveninizden dolayı biz size her türlü destek veririz. Gelin hocalarımız size yardımcı olsunlar. Okumayı da söktü, bütün harfleri de bitirdi ve çok azimli. E, çoğu zaman hocalarımızdan bile e, erken geliyor. Ben hemen dersimi alayım. Heves, insan ilkokula başlar ya. Çocuk nasıl hevesle çıkar okula gider. Aynı o heyecanı onun gözlerinde de görüyoruz.
Burayı da çiz. Burayı da çiz.
Fatma teyzemiz çok başarılı. Ben bile ondan örnek alıyorum. Yaşına rağmen, onca yaşadığı şeylere rağmen, sekiz çocuğunu kendisini kendisi büyütmüş çalışmalarına rağmen ben bile onun azminden esinlenerek örnek alıyorum.
İki.
İnek.
İnek.
Al. Oyna.